Hepinize merhaba arkadaşlar. Başlıktan da gördüğünüz üzere 5 TL'yi 5000 liraya nasıl çevirebiliriz? Bu videomuzda sizlere bunu anlatacağım. Birçok insan abi ben artık para kazanmak istiyorum. Sosyal medyadan çok güzel bir şekilde oturduğum yerden, yattığım yerden para kazanmak istiyorum diyen onlarca insan var. Ve bunların genellikle yaşını ben size anlatayım arkadaşlar. Yani para kazanma videolarını izleyen genellikle 18 ve 44 yaşına kadar insan izleyen insanlar var. Benim kardeşlerime ve abilerime şunu söylemek istiyorum. Abilerim, kardeşlerim. Videomun sonuna kadar izleyin. Aşağıdan videomuza like atın. Dediğim şeyleri de dikkatli bir şekilde dinleyin. Çünkü bazı arkadaşlarımız videoyu sonunda değil, ortalarında değil, videonun başında bırakıyor. Abicim videoyu siz sonuna kadar izler misiniz bir? Videoyu sonuna kadar izleyin ki sizler nasıl para kazanacağınızı öğrenin. Artık çalışmanıza gerek olmayacak. Sadece dediklerimi yapmanız yeterli. O zaman videomuza geçiyoruz. Aşağıdan videomuza beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçtik. İyi bir şekilde para kazanmayı göstereceğim. Para kazanma yöntemimiz TikTok arkadaşlar. Ama TikTok, ama nasıl bir TikTok? Şimdi birçok insan diyor ki ya kardeşim ben bu TikTok'tan para kazanamıyorum. Çünkü benim takipçim az. Takipçim olsa bile, canlı yayınım açılsa bile ben paramı kazanamıyorum diyen onlarca insan var. Şimdi insanlar neye bakıyor? Takipçiye bakıyor. Bakın benim 61 bin takipçim var. Burada Emin Deniz Live 2 var arkadaşlar. Bu da benim hesabım. Bakın bunların hepsi benim hesabım. Ve arkadaşlar izlenmelerini görüyorsunuz. Yani insanların dikkatini çekecek videolar çekiyorum. Bu da benim hesabım arkadaşlar. Bu hesabı daha kuralı 5 dakika falan oldu diyebilirim. Bu hesabı kuralı 5 dakika oldu. Bakın takipçileri nasıl görmüş olduğunuz gibi iki tane video yapmışım. 672 takipçi oldu. Sizlere de göstereceğim yani. Emin Deniz Live. Bu da benim hesabım arkadaşlar. Bu da ikinci, üçüncü hesabım. İşte benim bunlar gibi daha bir sürü hesabım var. Ve bu takipçileri nasıl yaptığımı ben size anlatacağım. Ve takipçi arttırdıktan sonra paramızı nasıl kolay bir şekilde kazanacağız, bunu da anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bizler açıklama kısmındaki linke tıklayacağız. Karşımıza bu şekilde bir sayfa gelecek. Bu bir site arkadaşlar. Bu site bizlere çok hızlı bir şekilde, güvenli bir şekilde takipçi gönderen bir site. 5 TL ile 5000 TL'yi nasıl kazanacağınızı anlatacağım arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi bakın buradan 3 noktaya tıklıyoruz arkadaşlar. Öncelikle buradan kayıt oluyoruz. Sitemize buradan kaydımızı yaptırıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buraya bilgilerinizi giriyorsunuz. Güvenli bir şekilde, sıkıntı yok. Güvenli bir şekilde yaptıktan sonra 3 noktaya tıklıyoruz. Girişimizi yap diyoruz. Benim zaten bir girişim var arkadaşlar buraya. Şimdi ben videonun başında 5 TL dedim ama sizler buraya 5 TL yatırmadan bile takipçi alabilirsiniz. Şimdi karşımızda iki tane yöntem var. Ücretsiz ve ücretli. Öncelikle ücretsiz anlatıyorum. Ücretsiz arkadaşlar davet et ve kazan kısmı var. Şimdi bakın arkadaşlar olayımızı anlatıyorum. Sizler bu siteye insanlara getirirseniz, yani akrabalarınız olur, arkadaşlarınız olur, tanımadığınız insanlar olur. Bu siteye getirirseniz sizin burada bir referans linkiniz var. Bu referans linkinizi kopyalayıp insanlara atarsanız, insanlar sizin referansınızla kayıt olup bu siteye gelip de bu siteye bakiye eklerse %3 komisyonunuzu alıyorsunuz. Bu ücretsiz bir şekilde. Zorlanma var mı? Az bir şey uğraşıyorsunuz. Ama siz derseniz ki ya kardeşim 5 TL'den bir şey olmaz.
5-10 liradan bir şey olmaz. Ben buradan bakiye ekle kısmına tıklarım. Bakiye ekle kısmına tıkladıktan sonra burada karşımıza arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ödeme yöntemleri çıkıyor. Ben genellikle kredi kartı ve banka kartı diyorum ama sizler buradan Papara'da ödeme yapabilirsiniz. Şimdi olayımız şu arkadaşlar. Buraya telefon numaranızı giriyorsunuz. Buraya miktarımızı giriyoruz. Miktarımızı girdikten sonra banka bilgilerimizi giriyoruz ve güvenli bir şekilde ödememizi buraya yapıyoruz. Aynısı Yemek Sepeti için geçerli. Yemek Sepeti'nde nasıl güvenli şekilde ödeme yapıyorsunuz? Anabayiniz.com üzerinden de bu şekilde ödemenizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi olayımız neydi? Ben size niye bunları anlatıyorum? Hemen şöyle söyleyeyim. TikTok'ta takipçimizi arttırıp TikTok'tan paramızı kazanacağız. Şimdi öncelikle TikTok'ta takipçi arttırmayı göstereyim ki arkadaşlar birçok insan soruyor. Az önce benim yeni açmış olduğum 672 takipçili bir hesabı gördünüz. Yani onu ben 5 dakikada gönderdim. Şimdi buradan görmüş olduğunuz gibi karşımıza TikTok takipçi kısmı geliyor. TikTok takipçi diyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi 3 lira 80 kuruş arkadaşlar buradan 1000 tane takipçi alabilirsiniz. Mesela şöyle bir şey de var. 10.000 takipçi diyorum mesela. 10.000 takipçinin fiyatı 38 TL'ymiş. 10.000 kişi takip ediyor ve arkadaşlar 38 TL ödüyorsunuz. Mesela şöyle bir şey diyeyim. 100.000 kişi. Bu 1000, bu 10.000, bu 100.000. 100.000 tane takipçiniz 380 liraymış. 1000 kişi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 3 lira 80 kuruş. 5000 kişi 19 TL. Ya bu şekilde arkadaşlar çok ucuz fiyatlara takipçi alıyorsunuz. Bu siteden takipçi aldıktan sonra arkadaşlar sizler takipçi aldıktan sonra şuradan bakiye kısmından arkadaşlar canlı yayın açıyorsunuz. Sizin takipçiniz çok olunca canlı yayınınızda da zaten bir sürü insan geliyor. Siz de arkadaşlar benim gibi bu şekilde paralarınızı kazanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar bu benim bugünlük kazancım TikTok'tan 31 dolar. Bu arkadaşlar benim görmüş olduğunuz gibi 8. ayın ikisi diyor. Bu benim önceki bir gün önceki kazancım. Yani ben bu şekilde çok iyi paralar kazanabiliyorum ve bu benim bir tane hesabımdan gelen para. Yani ben gidip de 80 dolar 2 günde kazandım arkadaşlar. Sadece bu hesabımdan 80 dolar kazandım. Benim 2 tane 3 tane daha hesabım var. Onlardan da 80-90 lira 90 dolar kazanmışımdır. 3 2 günde arkadaşlar 1,5 milyar 2 milyar kazandım yani. Sizler de bu şekilde TikTok'tan paranızı kazanabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.